Kardeşler, sünnet bizim yol haritamızdır. Yani Kur'an-ı Kerim'i ana yol olarak değerlendirirsek, bir yolda, çevre yolunda gittiğinizi e, düşünürseniz, sünnet bu yoldaki levhalardır. Sizlere yön verir. Eğer siz bu levhaları dikkate almazsanız mutlaka o yoldan saparsınız. Veya hata edersiniz. Gideceğiniz yere vaktinde varamazsınız. Mutlaka hata edersiniz. Ama siz o levhaları dikkate alırsanız sizin ulaşacağınız yere gitmeniz daha kolay olacaktır. İşte sünnet tıpkı yoldaki levhalar gibidir. Bize yol gösterir. Bu nedenle biz Müslümanların kesinlikle Kur'an ve sünneti birbirinden ayırmaları söz konusu değildir. Caiz değildir zaten bu. Mesela biz şöyle diyemeyiz. Kardeşim, karşımıza bir mesele çıktığında biz önce Kur'an'a bakarız. Kur'an'da bulamazsak sünnete bakarız diyemeyiz. Ehli sünnet nasıl der? Bir meselede Kur'an ve sünnete bakarız. Yani Kur'an ve sünnetin naslarını asla birbirinden ayırmayız. Ama bugün şöyle bir yanlış algı var. İşte biz önce Kur'an'a bakarız. Kur'an'da bulamazsak sünnete bakarız. Hayır. Biz Kur'an'a onunla birlikte sünnete bakarız. Çünkü hiçbir zaman sahih sünnet Kur'an-ı Kerim'le çelişmez. Mümkün değildir bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bir söz Kur'an-ı Kerim'le çelişse zaten Allah o gün uyarırdı. Eğer uyarmamışsa, Allah onaylamışsa bu ne demektir? Demek ki sünnet kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'le uyum içerisinde olacak demektir. İşte Kur'an ve sünneti biz asla birbirinden ayıramayız. Bu nedenle birilerinin yaptığı gibi kardeşim biz önce Kur'an'a bakarız. Kur'an'da aradık, bulamadık. Ondan sonra sünnete bakarız demeyiz. Kur'an ve sünneti beraber mutala ederiz. Çünkü mutlaka birisinin kapalı bıraktığını biri açıklar. Birisinin şerh etmediğini öbürü şerh eder. İkisini bir değerlendirirsen doğruya ulaşman daha kolay olur.